Evet değerli izleyenler, Büyük Çiftçi Buluşması haftasında ekranlarımızın diğer ucunda Hekagro Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Enis Hekimoğlu bizlerle birlikte. Evet Enis Hekimoğlu, hoş geldiniz Büyük Çiftçi Buluşma Haftası'na.
Merhabalar Merve Hanım. Agro TV'nin ve Webagro'nun Büyük Çiftçi Buluşması haftasında bizlere de yer verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize.
Biz teşekkür ediyoruz Enis Bey. Aslında evet, bugün çiftçileri konuşacağız, çiftçilik mesleğinin itibarını konuşacağız. Tarımda yaşadığımız gelişmeleri ve bunlara çözümleri konuşacağız. Sürdürülebilir üretim noktasında sizler gibi üretici firmalarımıza istihdam sağlayan, ekonomik katkı sağlayan firmalarımızın çalışmalarına detaylıca değineceğiz ama ben biraz önce son bir yıl perspektifinden bakmak istiyorum. Pandemiyle geçirdiğimiz bir yıl oldu ki bugün hala kapanma devam ediyor. Bir değerlendirme yapacak olursak tarım sektörü özelinde son bir yılda biz neler yaşadık?
Evet, hepinizin bildiği gibi geçtiğimiz 2020 Mart yılında dünya tarihinde önemli bir salgın hastalığı Covid-19 pandemi yaşanmaya başlandı ve süresi belli değildi, ne yapılacakları belli değildi ve öncelikle alınması gereken tedbir de evde kalma, mesafeyi fiziki olarak koruma ve temizlik kurallarına uymak olarak başladı. Çünkü nasıl, ne kadar süreceği, nasıl önleneceği henüz belli değildi. Ve insanların kafasında, hepimizin aklında tek bir şey, iki şey aklımızda oluştu. Biri sağlık ve biri beslenmeydi. İnsanlar nasıl bu pandemide, bu salgında sağlıklı kalacağım ve diğer taraftan acaba ülkelerde kıtlık olabilir mi? Tarım üretimlerinde sorun olabilirler mi? Açlıkla mı karşı kalacağız dedi ve beslenme duyarlılığı ortaya çıktı. Ve tarım ve gıda bu olayla, bu pandemiyle beraber bir kez daha dünyadaki insanlık var olduğu sürece, uygarlık yaşadığı sürece önemini tescil etmiş oldu. Ve bununla beraber tabii özellikle bu tedbirlerin başlamasıyla beraber bir dizi tedbirlerin yansımaları oldu dünyada. Birincisi gıda ihracatları sınırlandı. Hepimizin bildiği gibi Rusya'da buğday arpaya sınırlama kota getirildi. Mısır'da bakliyat ihracatı, Hindistan'da pirinç ihracatı ve yaz aylarında da geçici olarak Türkiye'de limon ihracatı yasaklandı. Bunlar hep 20'den fazla tarım üreticisi ülkenin gelecekle ilgili endişelerinden, pandemiyle endişelerinden dolayı bir takım sınırlamalar getirildi.
Arkasına ise bunlarla ilgili bazı ülkeler çok sıkıntılar yaşadı. Gıdaya erişimde, ulaşımda sorunlar yaşadı. Ama Türkiye özellikle hem kendi üretiminde hem ihracatında sıkıntılar yaşamamış oldu. Diğer taraftan bu pandemiyle beraber Türkiye belki bazı şeyleri fırsata çevirebilir. Özellikle doğal ve organik ürünlere talepler arttı. İnsanlar tüm farklı kültürlerde, gelişmiş ülkelerde doğal ve organik ürünlere talep arttı. Belki Türkiye'nin bundan sonraki yeni ihracat destinasyonları, yeni üretimdeki ürün desenlerinde farklılıklar ortaya çıkacak ve avantajlar yakalayacak. Diğer taraftan Türkiye'nin ihracatı ilk başta pandemi başında bazı mevsim hasatına denk gelmesine, bazı düzensizlikler yaşanmasına rağmen Türkiye ihracatını meyve sebzede %22 gibi, fındık ihracatında %33 gibi ve diğer taraftan sebze, işlenmiş sebze ve meyvelerde %12'ye varan artışlar sağladı. Ve özellikle de yurt içinde de dijital pazarda talepler artmaya başladı. Bir kısım hepimizin bildiği gibi lojistikte bazı sorunlar başında yaşanmıştı. Sınırların kapanması, yurt içinde de bununla ilgili bazı tedbirler alındı. Ama birkaç haftadan sonra Türkiye'deki lojistik, iç lojistikteki sorunlar ve uluslararası ticaretteki lojistikteki sorunlar aşılmaya başlanınca tedarik zincirlerinde iyileşmeler olumlu şekilde geliştirildi. Ve özellikle de Türkiye'nin ihracatı hakikaten geçmiş dönemde tarım sektöründeki ihracat yüzde yanılmıyorsam 4,5-5 gibi bir artış sağladı. Ama tedarik zincirlerinde en önemlisi şu oldu, yaşadığımız olumsuzluk olarak. Türkiye'de biliyorsunuz küçük üreticiler semt pazarlarında tüketicilerle, nihai tüketicilerle buluşuyor. Sizlerin de televizyonlarda çok dile getirdiğiniz bir konu ve meyve sebzenin de Türkiye'de %70'i bu semt pazarlarında satılıyor. Bunlarla ilgili geçmiş dönem başında bazı sıkıntılar yaşandı. Sonra düzeldi, farklı uygulamalar getirildi. Ama yine bu son tam kapanmaya yakın bir kapanmada yaptığımız uygulamalarda yine semt pazarlarında çiftçilerimizin, üreticilerimizin ulaşamamasından dolayı bazı sıkıntılar yaşanmakta. Diğer taraftan taleplerin yaratan sektörler çok önemliydi. Biliyorsunuz turizm talebin en önemli, tarım ürünlerinin talebinin en önemli bileşeni ve turizm geçen sene 2020'de Türkiye bu pandemi olmadan evvel 50 milyon turisti ve 40 milyar dolar hedeflerken maalesef 16 milyon turist ve 12 milyar gibi bir gelir sağladı. Tabii bizim de tarım ürünlerindeki üretimimizin ciddi bir bölümü bu 50 milyon turiste üretilenin hemen hemen yarısına yakını otellerde ve diğer konaklama alanlarında, restoranlarda tüketiliyordu. Evlere kapanmayla evlerde tüketilenler maalesef bu talebi karşılamada yeterli olmadı.
Evet. Aslında Enis Bey şunu söylüyoruz değil mi?
Ancak tabii ki
Yani bu pandemi etkisiyle tedarik zincirinde çok ciddi bir bozulma yaşandı. Özellikle içinde bulunduğumuz son haftada üreticinin ürünlerinin direkt tarladan çöpe gitmesi görüntüleri süreci çok net bize belki de pandeminin en olumsuz sonucu olarak özetleniyor aslında.
evet, netice itibariyle Türkiye'de meyve sebzenin semtlerde, semt pazarlarının tüketilmesi, yöresel bütün tarım ürünlerinin bu üreticiler, küçük işletmeler tarafından sunulması önem arz ediyor. Sağlıklı bir şekilde ve doğru yerlerde zamanında, tabii hasat zamanlarında bu nihai tüketicilere ulaştırılması gerekiyor. Umarım önümüzdeki dönemlerde alınacak farklı tedbirlerle sağlığımızı tehdit etmeden bu tedarik zincirinde de olumlu gelişmeler yaşanır. Diğer bir taraftan ise dünyada mevsimlik işçilerde çok ciddi sorunlar yaşandı.
Evet.
Amerika, Latin Amerika'dan işçi getiremedi, hasatlar yarım kaldı. Brezilya'da soya hasatı yapılamadı uzun bir süre. Avrupa'da, Batı Avrupa'da ise Doğu Avrupa'dan işçi tedarik edemedi ve yine hasat ve kayıplar, hasat yapılsa bile aşırı kayıplar ve kalite sorunları yaşandı birçok meyve sebzede. Türkiye'de ise başında ilk haftalarda yine 2020'nin Mart-Nisan ilk haftalarında düzensizlik olmasına rağmen Türkiye'de hem Suriyeli göçmenlerin bu sektörde yer alması, bir işveren olarak, tarım işçileri olarak yer alması ve arzın birkaç istisnai belki üründe hasat zamanı veya bakım uygulama zamanı eksiklikler yaşanmış olsa da genel itibariyle Türkiye bu konuda da büyük bir başarı sınav geçirmiş durumunda.
Evet.
Ve son olarak da pandeminin etkilerinde gelecekle ilgili beklentiler çok önemli. Çünkü 20'den fazla büyük tarım ülkesi gelecekle ilgili bu pandemi ve benzerlerinin bir daha yaşanması ilgili ne yapması gerektiğini konuşuyor, stratejiler belirliyor. Türkiye'de tabii ve diğer ülkeler kendine tarımda artık yeterliliğin olmazsa olmaz bir duruma gelmiş durumda. Türkiye bugün kendine aslında yeterli bir ülke, bazı bitki örtüsü ve bazı hayvancılıktaki bazı ürünlerle dışında ve bundan sonraki döneminde de ülkeler korumacılığa başlayacak belki veya bundan sonraki üretim planlarımızı çok daha gelecekte pandemi veya iklim sıkıntılarıyla yaşayacağımız farklı sebeplerden dolayı kayıplarımızı, tarım ürünlerindeki kayıplarımızı daha ciddi bir şekilde stratejik olarak koruma altına almamız için gelecekle ilgili kaygılar başlamış durumda.
Evet, gelecekle ilgili kaygılardan başlamışken hemen biraz da çiftçinin sorunlarına değinmek isteriz. Bu kaygılar arasında tabii ki elbette çiftçilerin aslında yaşadığı günlük hayatta karşılaştıkları sorunlar var. Hem Türkiye'de hem dünyada. Aslında Türkiye özelinden baktığımızda bunun biraz da olsa girdi maliyetleri olduğunu söylüyoruz ve tabii ki tarım okuryazarlığı, bilgi birikim, eğitimde belki bu sorunların zaman zaman başında gelebiliyor.
Evet, çok haklısınız. Türk çiftçisinin ülkemiz ciddi bir tarım potansiyelini performansa çevirmesi için gerekli desteklerden ve uygulamalardan ve dünyada uluslararası diğer tarım ülkelerine göre daha rekabetçi olması lazım. Demin sözlerimde belirtmiştim. Her şeyden önce Türkiye'nin çok ciddi kendine yeter bir ülke olması lazım ve bunu da maksimum düzeye getirmemiz lazım. Bununla ilgili olarak hepimizin bildiği gibi özellikle bitkisel üretimde hep çiftçimiz girdi maliyetlerinde mazotu, gübreyi, tarım ilaçları, tohumu olarak bilir. Aslında Türk çiftçisinin en önemli maliyeti girdiler değil, yapısal sorunlar Merve Hanım. Hepimiz bunu daha evvelden de birçok akademik kuruluşlar, kamuoyunda da bu konulara değinildi. Türk çiftçisinin örgütlenmesi ve fonksiyonel olması lazım. Türk çiftçisinin özellikle de kooperatiflerle 50 yıllık Türkiye, Türk tarım tarihindeki kooperatiflerin yeterli düzeyde başarılı olamaması, arkasından üretici birliklerinin gelmesi, arkasına ürün konseylerinin kurulması ve onların bir meslek grubu olmamasından dolayı ekonomik yaptırımların da olmamasından dolayı yeteri kadar işlevsel olmamışlardır. Onun için bugün Türk çiftçisinin aslında her şeyden evvel, bitkisel üretimden evvel, hayvancılıktan evvel, işe A'sından B'sinden başlamadan önce kesinlikle bu sorunun Türkiye'de örgütlenme sorunun ele alınıp işlevsel hale getirilmesi gerekiyor.
Hemen bir ek yapabilir miyiz Sayın Enis Hekimoğlu?
Bakın bunlardan en önemlilerinden biri de,
Mesela Türkiye'de birçok kooperatif var ama bu kooperatiflerin biz bugün etkinliğini tartışıyoruz. İşte kooperatif kurmak demek aslında örgütleme ya da örgütlenme sorununu ortadan kaldırmak demek değil. Türkiye özelinde bunu çok net okuyabiliyoruz.
evet Merve Hanım, Türkiye'de kooperatifçilik aslında şöyle örnekleri var tabii. Bunların isimlerini saymayacağım. Her defasında televizyonda söyleniyor.
Muhakkak.
Türkiye'de kooperatifçilik sadece pazarlama değildir. Sadece girdi tedariki değildir. Türkiye'nin bugün büyük devlet ve özel sektörün kuruluşları olan kooperatifler değildir sadece. Türkiye'de mühendisliğin, yetişiciliğin, hayvancılığın teknik anlamda dünyada rekabetçi olmak için teknolojiye, bilgiye, uygulamalara ulaşması gerekiyor. Onun için örgütlenme sadece bir pazarlama ve girdi maliyeti açısından bakılmaması lazım. Bunların içinde de en önemli önem verdiğimiz ve dünyanın da önem verdiği, dünyada 2014 yılında Birleşmiş Milletler Tarım Gıda Teşkilatı FAO'nun Uluslararası Aile Çiftçiliği Yılı ilan ettiğini hepimiz hatırlıyoruz. 7 yıl oldu ve dünyadaki farkındalığı aile çiftçiliğinin küçük işletmenin korunması gerektiğini ve dünya için önemli olduğunu belirtti. Neden önemli aile çiftçiliği? Bu küçük ölçekli çiftlikler küresel gıda güvenliğiyle ayrılmaz şekilde bağlantılı. Tarımsal çeşitliliğin korunması doğal kaynaklarımızın sürdürülebilir kullanımına katkıda bulunuyorlar. Yerel ekonomilerin canlanması için önemli ve kaynaklara kısıtlı erişimleri olmasına rağmen yüksek düzeyde üretkenlikleri olup dünyadaki bugün gıda üretiminin %80'ini gerçekleştirmektedirler.
Evet, 500 milyon aile çiftçi, yani dünya üzerinde 570 milyon çiftçi var. Bunun yaklaşık 500 milyonu aile çiftçiliği üzerinden olduğu söyleniyor. Gerçekten sizin de dediğiniz gibi bugün sadece Türkiye değil tüm dünya için aile çiftçiliği oldukça önemli ve biz Türkiye perspektifinden baktığımızda aslında işletmelerin yapısının çoğunun küçük aile çiftçiliği olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla burada yapacağımız dijitalleşme çalışmaları, inovasyon çalışmaları, teknolojik yatırımların tamamının bu küçük aile işletmelerine entegre ediliyor olması gerekiyor.
Evet, aynı zamanda da aile işletmelerinin optimal seviyeye getirmesi için desteklemeler verilmesi gerekiyor.
Evet.
Hem hayvancılıkta hem tarımsal üretimdeki optimal minimum seviyede olması gerekiyor. Bu konu artık Türkiye'de tamamen oturmuş olmalı. Bütün herkes mutlu ve konforlu bir alan bulmalı. Biz daha iyisini aile çiftçiliğiyle, daha büyük tarım işletmeleri de tabii Türkiye'ye gerekli. Onlar için de neler yapalım? Çalışmamız ve daha iyisini hazırlamamız lazım. Ama öncelikle bu temelin artık Türkiye'de atılması gerekiyor. İkinci, demin sorduğunuz sorudaki çiftçiler niye daha tarımdaki potansiyeli artırmak için neler yapılmalı çiftçiler için? Çiftçilerin en önemli olan konulardan biri dijital tarımın Türkiye'de artık yerleşmesi gerekiyor yavaş yavaş. Belirli katma değeri yüksek bitki örtüsü başta olmak üzere ve hayvancılığın bazı dallarında olması gerekiyor. Neden dijital tarım Türkiye'de önemli? Bakın bu pandemiyle beraber bundan sonra bizim aslında Türkiye'de 30 yıllık plan yapmamız lazım. Artık 5 yıllık planlar dünyada yetmiyor.
Yani 5-10 yıllık kalkınma planları da yeterli değil, değil mi?
Yeterli değil artık. O 20 yıl evvel evet 5 yıllık kalkınma planıydı. Artık dünyada alışkanlıklar değişiyor, tüketimler değişiyor, pazarlara ulaşım küresel sebeplerden dolayı değişiyor. İklim değişiklikleri var, gıda güvenliği var ve Türkiye dünyada sayılı tarım ülkelerinden biri. Potansiyeli çok yüksek. Bunun için dijital tarıma geçmeli. Niye dijital tarımla sadece ürün deseniyle verilerin toplanması değil, aynı zamanda ürün desenleriyle beraber bu verilerin sağlıklı alınması, doğru analiz edilmesi ve yorumlanması gerekiyor.
Evet. Enis Bey, bu arada süremizin sonuna doğru geldik.
Diğer taraftan,
Çok hızlı toparlayalım. Daha bir sorum daha olacak sizlere. Biz biraz da Hekagro'nun aslında dünya ve Türkiye çiftçileri için son bir yılda neler yaptığını da konuşmak istiyoruz ve çok özel projeleriniz var şu anda hayata geçme aşamasında olan. Dijitalleşmeyi toparladıktan sonra çok hızlı diğer sorumuzla devam edelim.
peki, Peki, dijitalleşmede tabii bitki koruma, bitki beslemedeki uygulamalar, analizler, full otomasyona geçilmesi ve diğer taraftan bu analizlerle beraber uygulama enstrümanları çok önemli.
Çok hızlı.
Dronlar var, uydudan bazı uygulamalar var, sensörlerle alınması gereken bilgiler var. Bunlar hepsi çiftçi için karlılık demek, kayıpları azaltmak demek. Ve bunları yaparken de dijital tarım, Türkiye'nin çiftçilerin örgütlenmesi en önemli konu. Bütün bu pandemi başından beri her konunun daha sağlıklı ilerlemesi için bizim Türkiye'de kamunun, sivil toplum örgütlerinin ve akademik kurumlar arasındaki trafiklerin çok hızlı arasındaki hızlı bir aktarım ve çalışma olması lazım. Ancak bu trafiğin kurumlar arasındaki arttırılmasıyla bu bilgi ve tarım sektörünün kalkınması ve değişimi çok daha farklı yerlere gidecektir.
Evet. Son olarak Hekagro'nun yaptığı bir iki çalışmadan bahsedecektiniz. Onları alalım ve sizlere veda edelim.
Evet, Hekagro olarak da biz 33 yıldır Türk tarımında, bitkisel üretimde ve bitkisel üretimin dışında özellikle gübre sektöründe faaliyet gösteriyoruz. Ve her zamanki gibi 20 yıldır sanki bugünleri biliyormuş gibi temiz hava, temiz su ve sağlıklı yaşam için sağlıklı topraklar mottosuyla çiftçi kayıplarını azaltıp karlılığını arttırmaya çalışıyoruz. 2020 başında aslında tedarikte hem ham madde tedariğinde hem hazır mamulde sıkıntı yaşamadık. Uluslararası 6 firmamızla yaptığımız ithalatlarda ve burada yarı mamul gerçekleştirdiğimiz ürünlerde. Diğer taraftan ama 2021 başından beri dünyadaki ham madde fiyatlarında ve uluslararası deniz lojistiklerinde inanılmaz sorunlar başladı. Bugün özellikle azot ve fosfor, potas kaynaklarında %100 ile %200'e varan artışlar yaşandı ve bunlar da hepsi dünyada ve Türkiye'deki bitki besleme üretimlerine maliyet olarak yansıdı. Diğer taraftan ekonominin derinleşmesi, dünyada belki dünya tarihinde derin bir ekonominin olmasından dolayı ve döviz kurlarındaki yaşanan sıkıntılardan dolayı tabii ki bütün sektörler, tarım sektörü dahil olmak üzere ve bitki besleme, bitki koruma sektörlerinde aşırı maliyetler döviz ve ham madde fiyatlarından dolayı yaşandı.
Evet.
Biz tabii Hekagro olarak özel bitki besleme ürünlerinde Türkiye'de gübre 5.0'ın olması için çalışmalarına devam ediyoruz. Dünyada azot ve fosfor kirliliğini, Türkiye'deki azot ve fosfor kirliliğini önleyecek, çiftçimizin daha az kimyasal kullanacak şekilde 32'den fazla bitki örtüsündeki uygulamalarımıza devam ediyoruz. Bilimsel çalışmalarımızı yurt dışı ve yurt içinde devam ettiriyoruz. Çünkü Türkiye'de de toprak yorgunluğu var. Kirlilik yeraltı sularında artıyor, toprakta artıyor ve biz çalışmalarımıza, bitki beslemedeki çalışmalarımıza bilimsel çalışmaları arkamıza alarak yeni dönemde de kısmet olursa pandemiden dolayı ertelediğimiz Ar-Ge çalışmalarımızı ve yeni üretime kapı açacağımız 4 tane çok uluslu firmalarımızla beraber Türk milli tarımına yeni nesil teknolojiye sahip gıda güvenliğini tehdit etmeyen bitki besleme ürünlerinin Türk çiftçisine sunulması için çalışıyoruz.
Enis Hekimoğlu, çok teşekkür ediyoruz size.
Diğer bir önemli Türk milli tarım için
Toparlayalım lütfen. Zirvemizde diğer katılımcılarımız da var. Şu anda bekliyorlar. Cümlemizi toparlayalım.
son olarak ise biliyorsunuz Türkiye'de muzun üretim merkezi başkenti Mersin ve yine Türkiye'de limonun üretim merkezi Mersin ve biz muz ve limonla uluslararası bir form yapmak için geçtiğimiz yıl Tarım Bakanlığımıza bağlı TAGEM'le beraber bir ön çalışma yaptık ve uluslararası dünyadaki muz ve limon gelişmelerini ve Türkiye'ye yansımalarını ve Türkiye'nin bu konudaki haklı yerini alması için bazı çalışmalara başlattık. Maalesef pandemi ve kısıtlamalar dolayısıyla bunu erteledik. İnşallah pandemi bittikten sonra önümüzdeki dönemde bunu da Türkiye'ye kazandırmak için çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, Hekagro Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Enis Hekimoğlu Dünya Büyük Çiftçi Buluşması gününde bizlere katkılarda bulundu.
Ve
Aslında son bir yılda neler yaşandık, çiftçilik mesleğinin geleceği noktalar, yapısal sorunlar, karşılaştıkları problemler ve firma olarak aslında sundukları çözümleri bizlere anlattı. Kendisine çok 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 teşekkür ettikten sonra ve devam edeceğiz şimdi.
Toprak anadır, candır. Hayatın kendisidir. Dünyadaki dört elementten biridir o. İsminin arkasına ana kelimesini atfederek kutsallığını da kabul ettiğimiz bir değerdir. O Aşık Veysel'in sadık yari, insanoğlunun gıda kaynağı, çiftçimizin ekmek parası, sanayicimizin ham maddesi, astrolojide dostluğun, sadakatin simgesidir. Analarımız gibi her şeyimizdir yani bizim. Ona iyi bakmak bizim boynumuzun borcudur. Toprak anamıza ve bize verdiği tüm nimetlere minnettarız. Dünya Çiftçiler Gününüz kutlu olsun. Hekagro.